Adil abi video mu çekiyoruz?
He.
Hadi güzel bir video çek. Ben de şarkı söyleyeyim.
Söyle abi.
Hangi? Bir halk ozanlarından birinin bir bestesini söyle. Hatırlat Muharrem abi.
Neşet'ten söyleyeceğim ya.
Aşık Veysel.
Aşık Veysel'in hangi şarkısı?
Uzun ince bir yol.
Gidiyorum gündüz gece.
Bilmiyorum ne haldeyim.
Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy.
Gece iki kapılı
Ulu bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, oy.
dağlar seni delik delik deylerim, kız deylerim. Kalk vuralım. Bu neydi?
Diyarbakır'da Diyarbakır Radyosu Adil abi anons yapıyor. Sıradaki parçamız diyor. Jandarma, e, jandarmelerden P K K'lara gelsin. Yok pardon.
Dinliyorum abi.
P K K'lardan jandarmaya gelsin. Dağlara gel dağlara.
He.
Şarkının ismi. O şarkı söyleniyor. Bitiyor. Ondan sonra tekrar bir anons. Sıradaki parçamız da diyor. Jandarmalardan P K K'lara gelsin. Dağlar seni delik deşik delerim. Kum gibinin başı neydi ya?
Ben bilmem ya.
Ee,
Bildiğimin hepsi bu kadar.
Adil abi, Laguaira nasıldı?
Efendim abi. Çok güzel abi.
Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle sevişirdik. Martılar ağlardı çöplüklerde, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Şehirlere bombalar yağardı her gece, biz durmadan sevişirdik. Acımasız olma şimdi bu kadar, kum gibi, kum gibi ezip geçme. Bırak da sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi ezip de geçme. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Odam kireçtir benim, yüzüm güleçtir benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim. Soyun da gir koynuma, terim ilaçtır benim.
Arkadaşın amacı YouTube'dan meşhur olmak işte.
Baba ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Baba ben derviş miyem, hırkamı giymiş miyem? Ben sevdim eller aldı diye ben ölmüş müyem? Ben sevdim eller aldı diye ben ölmüş müyem? Odan odama karşı atma odama taşı.
Odan odama karşı atma odama taşı. Sonra söz işitirsin dosta düşmana karşı. Sonra söz işitirsin dosta düşmana karşı.
Sıradaki abi.
Sıradaki Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler yollarımı. Eman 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 kestiler yollarımı. Bu can ölür can için, can verir canan için. Bu can ölür can için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için kestiler yollarımı. Eman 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 kestiler yollarımı. Dostlar, Venezuela'nın Laguaira şehrindeyiz diye başla bakayım Muharrem şey Adil abi.
Abi konuş Muharrem abi.
Konuş Muharrem abi. Ya şu yaptırdığımız parkı göster. Yaptırdığımız parkı çek. Bitmek üzere. Çek. Bunlar burada sahilde bira içenler.
Evet abi.
Adil abi.
Alemciler, alemciler.
Bunlar, bunlar yaşamayı biliyor Muharrem abi. Adil abi. Şu arabanın yanına yanaşayım. Selamun aleyküm, iyi akşamlar dostum der misin?
<laughs> Ben de mi abi?
Ya öğrensinler abi, Türkçe öğrensinler. De bakayım.
Evde.
Muharrem abi uyuyor mu?
Uyumuyorum ya.
E, ne bileyim abi konuşmuyor.
Muharrem abi ortaya açaydın rahat et abi. Açtın mı ortayı?
Orta derken
Kol dayama var ya.
şu
Orada kol dayama var ya, rahat et.
böyle.
İyi misin? Haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi haydi gidelim haydi. Daha kara yemişler, daha kara yemişler, daha kara yemişler.
Yemiş da.
Elin nişanlısına, elin nişanlısına, elin nişanlısına. Ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi, ben nasıl deyim haydi.
Muharrem abi sıra sende.
Abim ben bilmiyorum işte ya.
Muharrem abi söyle bir türkü ya.
İki tane biliyorum. Onu da yarım biliyorum.
Şimdi video
Murat Gül'ün damından atlarımı biliyorum. Başka
Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından atlayamadım.
bir ağlarım.
Toplayamadım. Biralarım döküldü, toplayamadım. Yol verin arkadaşlar, ben yaralıyam. Yol verin arkadaşlar, ben yaralıyam. El alem öldüymüş, ben karalıyam. El alem al giymiş, ben karalıyam. Hadi şarkı söylemeyi bilmiyorum. Tempo tutmayı da bilmiyorum Muharrem abi.
İspanyolca şarkı alalım.
İspanyolca mı?
Evet abi.
İspanyolca, evet, söyleyeyim mi Muharrem abi İspanyolca bir tane düşüneyim. Komutante Che Guevara'yı söyleyeyim mi sana?
Hadi söylemeye çalışalım.
Ee, Svahilice söyleyeyim mi sana Muharrem abi?
Söyle.
Svahili dilinden. Jambo, Jambo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni, wagani bisha, Kenya yetu hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni, wageni bisha, Zanzibar yetu hakuna matata. Jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni, wakaribisha, Kenya yetu hakuna matata.
Kenya'da bir de ben söyleyeyim abi.
Ha?
Kenya'dan.
Kenya'dan ne?
Bir tane ben söyleyeyim.
Söyle Muharrem abi.
Mısık durum narım pürü a ayım ayım ayola anam brarararu a hey hey.
İyi abi devamı.
Peçete var mı?
Bu kadar işte ben.
<laughs>
Peçete var mı Alican?
Arayacağım.
Sen de Çorum'dan söyle. O kadarlık köşe
Hadi. Çorum'un bir tane şeyini söyleyin bana hele ya. Meşhur bir şarkısını.
Neyin abi?
Ya söyleyin derken ismini söyleyin, önemli.
Vallahi ben hatırlamıyorum abi.
Demek ki Çorum'da şarkı da yok.
Leblebilerim döküldü toplayamadım.
<laughs>
Allah ya.
Şimdi Adil abi videoda çekiyorsun aynı zamanda şey diyeyim. Bu da, buna benzer köprülerde abi.
Evet abi.
Bu ülkede Venezuela için konuşuyorum. Yani Latin Amerika'da da genelinde olabilir ama ben Venezuela'yı biliyorum. Buna benzer köprülerin tam çıkışlarında adam öndeki araba arabası bozulabilir. Çok kanmamak lazım. Çünkü arabam bozuldu bahanesiyle yolu kapattıkları için arkadan da bir araba gelip seni soyabilirler.
Ha yok kapatacağım.
Üst geçitlerde işte akü bucusunu camına atıp camını kırıp yine soyabilirler seni. Dikkat etmek lazım. Sen de
Işıklarda cama e, yumurta at.
evet. Neye atarlar Muharrem abi?
Yumurta.
Evet.
Yumurta mı?
Evet.
Evet. Işıklarda. O yüzden göster kırmızı ışığı Muharrem abi. Şey Adil abi. Göster kırmızı ışığı.
Evet abi.
Burada kırmızı ışıkta geçeceksin, yeşil ışıkta duracaksın. Değil mi?
Tam tersini yapacaksın.
İkisini de geçeceksin.
İkisinde de geçersen senin için daha sağlıklı olur. Arabanın camını açıp çok gezmeyi heveslenmemek lazım kalabalık yerlerde. Uzun yollarda çok sıkıntı olmayabilir de.
Yolda gördüğünüz kızdı, bay bayan fark etmez. Şehirler arası yollarda kimse arabayı almamak lazım değil mi Adil abi?
Evet.
Bu bir tuzak olabilir.
Evet.
Bu canımıza mal olabilir yani.
Evet.
Ama yine de güzel bir ülke. Değil mi Adil abiciğim?
Güzel abi.
Bize de doyduğumuz yer.
Ülke.
Trafik kuralının olmadığı bir ülke. Geri zekalı.
Sonra
Ne yapıyor adam ya?
Mesela Petare'ye, Katya'ya gitmemek lazım bu saatte. Centro'ya. Değil mi Adil abi?
Tabii.
Bienvenido Caracas.
Biraz da yavaş gitmekte yarar vardır.
Bir dahakine Adil abi seni Venezuela'nın büyük dağlarından birine götüreceğim. Daha önce ben gitmiştim bir defa. Arabayla çıkarken bile korkmuştum. Evet Adil abi. Bugün yirmi beş Nisan. Gece saat on bir.
yirmi beş Nisan
Gece saat on bir.
iki bin yirmi iki.
iki bin yirmi iki tabii Adil abi. iki bin on dokuzda yirmi beş Nisan'da gece saat on birde dışarıya çıkabilecek halimiz yok. Yani Venezuela'da <laughs> öyle bir ülkede. Ama iki bin yirmi iki yılı şu tır parkını çek, tır parkını çek.
La Guaira
La Guaira'dan Caracas'a doğru gidiyoruz.
Caracas'a gidiyoruz. Merkeze.
Allah'tan çok uzak bir yol değil. Ya burada geceleri yolculuk yapmak biraz tehlikeli. Gördüğünüz gibi yollar da bomboş.
Sen, sen Venezuela çözmüşsün abi.
Karşıdan, karşıdan gelen araba sayısı da çok nadir. Değil mi Adil abi?
Evet.
burası şehirler arası yol olmadığı için gayet rahat. Yalnız Caracas dışında başka illere giderken çok büyük tehlikeler atlatabilirsiniz.
Evet. Aynen. Ama yine de burası da çok da sağlıklı değil ee, Muharrem abi yani.
Çok burada polis kontrolü var.
Evet. Yine biz yanımızda Muharrem abi olduğu için biraz daha kendimizi güvende hissediyoruz yani.
Rahatsınız.
Değil mi Adil abi?
Evet abi.
Arabası tekeri patladı diye durmuş orada. Teker patlamamış olma ihtimali yüksek.
İşte bu, bu travma da insana pek rahat bırakmıyor ne yazık.
Evet.
Her şeyden şüpheleniyorsunuz.
Ne yapalım ama, değil mi?
Değil mi? Yazık.
Yani biz yanımızda Muharrem abi olmasa bu saatte çıkmayız yola. Değil mi Adil abi? Çıkar mıydık?
Sen çıkarsın abi.
Ben çıkar mıyım? Ben gene de Muharrem abiden biraz şey oluyorum yani. Ee,
Ya tabii yanında ülkeyi daha iyi bilen biri varken tabii rahat oluyorsun abi.
evet. Yani Muharrem abi bize göre daha eski olduğu için burada. Ben mi yakışıklıyım Muharrem abi mi Adil abi?
Ben.
Ha?
Ben.
<laughs>
Niye ikiniz diyor beni demiyorsun abi?
Ya adam haklı. Bence mantıklı konuşuyorsun.
Şimdi diyorsun ki ben bir yakışıklıyım Muharrem abi. Demiyorsun ki abi hangimiz yakışıklı?
Yani <laughs> hak verdim sana. Sen de haklısın.
Ha, üçümüzün adını söylesen birini seçersin de.
Evet.
Kim seçecek?
Burası Caracas'a yakın en uzun tünellerden birisi.
Ben? Bana sordun ya.
Değil mi Adil abi? En uzunu bu. Caracas çevresindekiler.
Bundan üç sene önce burada bir yanan bir tane ışık yoktu.
Yanında vardı abi.
Işık yoktu.
Yanan ışık yoktu.
Ha yanaş.
Karanlık. üç sene önce Venezuela tamamıyla simsiyahtı. Ben üç sene önce Miami'den geldiğimde buraya gözlerim inanamamıştım. Her taraf kapkaranlıktı ve siyahtı. Ee, bozulan bir şeyler tekrar değiştirme şansı yoktu. Ülkenin üzerine siyah bir bulut çökmüştü.
Bir siyah vardı, bir beyaz vardı zaten, değil mi Muharrem?
Şimdi, şimdi, şimdi iyi abi, şimdi çok şükür ya. Vallahi ben üzülüyorum.
Şimdi caddelerde bile caddelerde bile ışıklar var.
Muazzam bir değişiklik oldu yani.
Köprü var yani, düşünün, köprü.
Biraz sonra geçeceğimiz köprü e, iki bin altı iki bin yedi yılında çökmüştü. İnsanlar buradan dağlardan geçiyorlardı. Tek arabayla, tek yönden bekletilerek saatlerce bekleyerek geçiyordunuz. E, bu viyadüğü yaptıklarında Venezuela'da olay oldu. Bayram yaptılar. Chavez geldi, açılışına katıldı. Birazdan göreceksiniz basit bir viyadük.
Abi şu bölge neydi? Gecekonduların olduğu yer.
Katya. Orası Katya.
Katya mıydı?
Daha Katya'ya yakın.
Şu karşıyı diyor işte. Karşı Katya.
Karşı diyorum.
Değil mi?
Sen baya...
Daha ilerisi olması lazım Katya.
Sen ba...
Yok yok geldik abi bak şimdi. Rampadan tanıyacaksın da geldik Katya'nın oraya. Şuralar Katya.
Herhalde abi ya.
Favelaların olduğu yer. iki bin dolara ev satıyorlar değil mi Adil abi burada?
Ee, iki bin dolar.
Mülkiyeti kökü.
Tabii canım ama gecekondu mahallesi işte abi.
<laughs> Tamam da oraya iki bin dolar verseler sen girer misin mesela? Gidip o eve bakıp gelir misin? iki bin de sana verseler.
Yok yok be abi.
Bak Muharrem abi Katya burası. Geldik yani.
Burası El Limon abi. El Limon.
Ha?
El Limon.
El limon işte Katya. İkisi zaten. Katya biraz daha popüler ya.
Abi limon deyince say burada niye sarı limon yok mu? <laughs> Muharrem abi.
Evet.
Cinsiyle alakalı abi.
Vallahi ciddi diyorum ya. Bir tane sarı limon görmedim ya. Latin Amerika'da sarı limon yok ya.
Dur getirelim sana bir, bir iki
Ben görmedim.
Bildiğim Junquito'da üretiliyor ama çok az.
kilo. Nerede?
Junquito.
Hı hı.
Bu Alman köyünün oraları.
Ha şey, Kolonya Tovar'ın oralarda. Burada yol vermezler. Yani şeritte yol verme işi yok değil mi Adil abi?
Burada herkes kendi kafasına göre takılıyor.
Abi bu videoyu ben böylece atacağım biliyor musun?
Abi tabii. Daha önce Caracas'ın giriş kontrol noktası burasıydı. Maalesef. Tamamen kapatıyordu buraları polisler. Askerler.
Havaalanında bu tarafta ya abi.
Evet. Herkes kontrol ediyorlardı.
Pandemide.
Evet. Pandemi için ne diyorsun?
Abi
Ee, Muharrem abi, Venezuela'da pandemi olayı,
Hangi bakımdan soruyorsun?
yani artık pandemiyi umursuyor mu insanlar?
Şu an pandemiyle ilgili bir şey yok, sıkıntı yok. Yalnız en büyük sıkıntı şu maske sıkıntısı işte. Ondan da bir kurtulaydık.
bu gidişle maske atmazlar abi. Türkiye'de kaldırılır biliyorsun değil mi abi?
Türkiye'de kaldırıldı maske, evet.
Senin bu bilgisayar çantası açıldı usta.
Yani
Kapat abi.
Kapatamıyorum.
Abi ya.
özel şifre lazım.
Ha içinde parfüm falan var, düşerse bulamam da. Kapanır be abi.
Elimle tutuyorum vallahi açılmıyor.
Abi şöyle çok abi.
Tutuyorum abi. Ha, oldu.
Adil abi bu videoyu çekme asıl amaçlarından biri de bence yolda biri bizi durdurursa diye <laughs> elimizde kanıt olsun diye, değil mi? Artık tehlikeyi atlattık gibi yani bence. Bundan sonra da yok artık. Girdik Caracas'a.